Gülşah bir at boyu önde.
Hadi Gülşah be. Hadi be benim kızımın güzel ismi be.
Şahan Bey hemen peşinden geliyor. Şahan Bey geliyor.
Hadi be uğurlu isim be. Gel kızım gel.
Gülşah önde.
Kop da gel.
Beraber gidiyorlar. Son düzlüğe beraber gidiyorlar.
Gül gibi gel. Gel gel.
Gülşah önde gidiyor.
Gel kızım be. Ay koş be.
Şahan Bey arkalardan sıkıştılar.
Güzel kızımın ismi be. Ay Gülşah'ım benim.
Siyah kız var. Siyah kız geliyor.
Koş kızım be.
Gülşah önde.
Koş be. Koş be.
Gülşah birinci olacak mı?
Gel be. Gel.
Gülşah geliyor.
Gel.
Şahan Bey arkasında Gülşah birinci, Şahan Bey ikinci. Gülşah birinci oluyor.
Geldi mi? Geldi.
Şahan Bey ikinci. Songül'le Dorukcan'ı beraber görüyorum.
Hadi be Songül be. Hadi be kızım be.
Arkadan Karakurt'un sıkıştırmaları var.
Yürü be.
Karakurt epey sıkıştırdı Songül'le Dorukcan'ı.
Yapıştır be. Annem gibi cesur ol be.
Songül bir at boyu öne geçmeye çalışıyor şimdi.
Hırslı ol be. Yapıştır.
Dorukcan peşinde.
Yapıştır Songül be. Hadi. Hadi.
Karakurt'un ataklarını görüyorum.
Hadi kızım.
Son
Hadi
Hadi yavrum.
düzlüğe geliyorlar.
kızım. Hadi kızım. Vur kırbacı be.
Songül bir at boyu önde. Dorukcan yarıştırıyor.
Vur be. Vur be. Geliyor.
Karakurt da geliyor arkadan.
Vallahi geliyor.
Songül birinci mi oluyor?
Aa geldi.
Songül birinci.
Geldi.
Dorukcan ikinci. Karakurt üçüncü.
Tuttu. Tuttu.
Tuttu. Tuttu. Hafızan yerine geldim Kurtuluş ha.
Ee, yok ama sanki böyle işe yarıyor gibi.
Ay sen hiç merak etme vallahi şu altılıyı tuttuların bütün hafızan gelecek yerine.
Ee, sen bir sarılmaya devam et de kim bilir daha neler yerine gelecek.
Anlamadın?
Ee, şey diyorum, e, sanki böyle sarılmak da hafızaya işe yarıyor gibi geldi bana da <laughs> ne bileyim.
Ha, tamam. Hadi kızım Bahar be.
Bahar'la Çağlayan'ı beraber görüyorum yarışın içerisinde.
Hadi kızım be. Hadi koş.
Hadi yapıştır kırbacı.
Arkadan kimli geliyor bakıyorum.
Hadi yavrum.
Yılanın oğlu var. Yılanın oğlu geliyor ama Bahar önde.
Hadi daha hızlı.
Çağlayan arkasında.
Hadi gel.
Koş yavrum.
Bahar geliyor son düzlükte.
Geliyor. Geliyor.
Bahar girdi, birinci oluyor.
Yemin ediyorum geldi be.
Bahar birinci oldu. Çağlayan ikinci.
Hadi be Karabaş be.
Karabaş'la oğlum İsmet.
Hadi yavrum.
İkisi beraber yarışın
Yapıştır be.
Hadi yavrum.
içerisinde.
Vur kırbaç. Vur,
Arkalardan
Yapıştır kırbacı.
vur, vur.
Dolap Beygir geliyor.
Yapıştır kırbacı. Geliyor.
Karabaş birinci mi olacak?
Koş.
Vur, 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 vur.
Oğlum İsmet peşinde geliyor.
Vur kırbaç, vur kırbaç. Vur, vur, vur.
Karabaş yürüyor. Karabaş koşuyor. Oğlum İsmet Karabaş birinci, oğlum İsmet ikinci.
Yemin ediyorum gene geldi.
Cesur Yüreği görüyorum maskeliyle beraber.
Hadi be cesur yürek be. Hadi be. Hadi be oğlum be.
Hemen peşlerinde Çapkın var. Biraz boyu arkadan görüyorum onu da.
Kop da gel be. Yürü be. Yürü.
Cesur Yürek, maskeli beraber
Yürü.
Ya yemin ediyorum bu kadın benden daha deli ha.
götürüyorlar.
Vur kırbacı.
Ulan ben bunu sevmeyeyim de ne yapayım ya?
Gel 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 gel.
Koş yavrum. Koş hadi yavrum.
Maskeli onu sıkıştırıyor.
Hadi koş yavrum.
Çapkın arkasından geliyor.
Hadi yapıştır. Vur kırbacı.
Cesur Yürek biraz boyu önde.
Vur kırbacı.
Maskeli sıkıştırdı. Yanı boyuna düştü.
Geliyor gene geliyor.
Yürü be aslanım be.
Cesur Yürek'le maskeli beraber geliyorlar. Cesur Yürek birinci.
Gene geldi be.
Cesur Yürek birinci. Maskeli ikinci.
Yemin ediyorum kazandık.
Kazandım.
Ve Çapkın üçüncü.
Hay.
Mavi ile Gökçen'i görüyorum.
Hadi be ya. Hadi son ayakta bir yatırma be mavi be.
Beraber gidiyorlar son ayakta son düzlüğe giriliyor artık.
Yürü be mavi be. Vur kırbacı be.
Son düzlükte Mavi
Vur kırbacı.
Hadi yavrum.
Gökçen'in peşinde sıkıştırdıkça sıkıştırdı.
Koş yavrum. Vur kırbacı.
Biraz boyu öne geçiyor Mavi.
Hadi Hadi yavrum.
Mavi alıyor yarışı.
Koş.
Mavi birinci, Gökçen ikinci.
Yemin ediyorum son ayakta tuttu. Olacak şey değil. Son ayakta tutturdu. Yok hepsini bildim.
Ha.
Hayırdır? Ne oluyor? Ha? Bu sarılmalar, bu koklaşmalar.
Ay anne yok ya. Şey, e, e, altılıyı, altılıyı kazandım anne de e, onun heyecanında.
Çok iyi ettin. Bir kumarın eksikti. Sen babana çekmişsin zaten. Aa, armut dibine düşüyor. Baban da senin gibiydi. Böyle kumarda bir kazanırdı, altılıyı bir sarılırdı, sarılırdı. Sonra kutlamaya karılara kızlara giderdi.
Ay yok anne ben öyle yapmam sen merak etme. Getireceğim hepsini çatır çatır eline sayacağım.
Yo yo ben haram malı istemem. Haram şu şey.
Aa.
Kurtuluş, biz bundan ne kadar kazanacağız peki?
Ee, şimdi ben tabii hiç bilemediğim için hani ne bileyim e, gidip bir sormak lazım herhalde. Ama bir kaç milyar kazanmışsındır gibi.
Ee, gerçekten mi?
Hı hı. Yok şimdi bilemiyorum gerçek mi değil mi ama yani herhalde öyledir.
İyi o zaman hadi gidip alalım, hadi.
Ee, anneniz?
A- a- anneme şimdi haber, haber veririm. Anne, anne biz bir e, şeye bayiye kadar gidiyoruz. Geliyoruz tamam mı anneciğim?
Tamam ama çabuk gelmeye bakın ha.
Ha ha.
Oğlanla buluşmaya gideceğim ben bu Nergis'in oğlanla.
Tamam anne. Tamam. Heh. Aman ben de şansım var be.
Ee, o kadar üzülmeseydiniz Nilüfer.
Ay sevine sevine ben şimdi yirmi beş liraya mı sevindim yani?
İşte şans bazen de.
Aa. Ne oluyor kız? Niye öyle kendi kendine söylenip duruyorsun?
Ay anne kupona çıka çıka yirmi beş lira çıktı ya.
<laughs> Gerçekten. <laughs> yirmi beş lira.
Hı, yirmi beş lira ya. Hayır yani kupona da zaten yirmi lira yatırdım, kala kala beş lirası bana kaldı.
İşte ne güzel olmuş.
Ee, çok bilen olmuş da Valide Hanım o yüzden herhalde.
Hmm.
Ben tam bilemediğim için.
Ama bilet parasını kurtardın yani. Beş lira kaldı. Onu da bir başımın gözünün sadakası diye birine veriverseydin.
Ay öyle yaptım zaten anneciğim, hiç merak etme.
Ha, aferin. Hadi ben kaçıyorum çocuklar.
Nereye?
Ee, oğlanla tanışacağız ya.
Ha iyi o zaman sana yeni damadınla iyi şans dilerim.
Hayır. Yok artık. Damat mamat yok. Mesafe var arada.
Hı hı. Evet.
Biraz mesafe.
Aa,
Ee, siz de çok üzülmeseydiniz Nilüfer.
ya ya ona üzülmüyorum aslında. Böyle tekrar hafızan yerine gelir falan diye düşündüm ama gelmedi mi?
Yok. Ne tik ne tok hiçbiri yok.
İyi hadi gel şöyle oturalım. Gel, gel şöyle oturalım. Üf kurtuluş, üf kurtuluş ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.